Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Backrooms Together Express giriyoruz. Huu! Ananı. Aa! Aa! Sektir git. Ben kovalıyorum kanka, adamı kovalıyorum. Gel lan buraya orası. Bayağı bir kovalıyorum. Kovalıyorum kovalıyorum kovalıyorum. Ananı s- <laughs> Aa! Aa! Oğlum! Luna geldi, Luna. Luna. <laughs> Tamam işte, hareket etme işte.
Dedim şu an.
Hareket etme Efe başım. <laughs> Görevin daha bitmedi.
Comeback is real.
Oo!
Comeback is real.
Lan! Ya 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 girdik, girdik. Gol! Osimhen! Bugün yanımızda ekip var her zamanki gibi. Pezevenk Yusuf, Luna ve Esra abla var.
Evet, merhabalar. Pezevenk Yusuf benim. Pezevenk Kadir'in kanalında konu, konuk olduğum için çok teşekkür ediyorum.
Pezevenk Yusuf o arkadaşlar. <laughs>
Bu benim için büyük bir gurur.
Şu andan itibaren videoya like atıp kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. O zaman haydi videoya geçelim.
Oo.
Ananı ne oluyor amına? Lan ne oluyor?
Ben dedim.
Ananı avradını.
Şu karizmaya bakın.
Hepimiz aynıyız zaten.
Hepimiz aynıyız.
Oyunda saat var diye biliyorum arkadaş.
Irkçılık yapmayın.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
<laughs>
Göreve nereden bakıyor? O ne lan?
Ka ikiye basınca oluyor. Kamera C'ye basın diyor, kamera için diyor.
A C.
Oo, shift yapabilirim. Çekil lan, yolumu kapatma. Oğlum burası bir oyun.
Neredesin lan? Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi amına koyayım ya?
Oğlum.
C T R L yapınca eğiliyoruz kanka. Caps Lock şeyi açıyor. Tab pardon. Tab bir şeyleri açıyor. Bence karşıya gidelim. Arka taraflar tehlikeli görünüyor. Aa, burada bir oda buldum, gelin. Bir tünel buldum. Oğlum oyunun amacı ne lan? Ananı siki. Aa! Kanka! Dolaba girdim diye canavar zannettim amına koyayım. Lan ışık niye gitti? Oğlum ışık niye gitti?
Arkadaşlar neredesiniz?
Yo ben ben de bastı zaten.
Neredesiniz?
Lan ne oluyor?
Bismillah. Aa!
Aa! Aa! Oğlum! Kaç! Dolap yok mu dolap? Dolap yok mu?
Aa kaydı.
Ananı! Aa! Aa! Beni ısırdı! Beni ısırdı! Kanka göt! Ben saklandım, ben saklandım. Kanka ben badem suyu buldum. Aa, biri yerde yatıyor.
Ben, ben ölüyorum.
Ben kurtarmaya gelmeyeceğim. <laughs> Ben kurtarmaya gelmeyeceğim. Canavar hala orada. Arkadaşlar canavarı kaydediyoruz şu an. Bu pezevenk koşturuyor herhalde bizi. Oğlum az önce beni canavar soktu. Kanka ben bir ben bir Esra ablayı kurtarmaya değil. Burada ha, dikkat edin burada. O burada. Bende badem suyu var, nasıl verebiliyorum?
Aa.
Al, badem suyu attım yere.
Abla gitti mi?
Badem suyu attım Esra ablaya. Aa öldü lan.
Canavar şurada lan.
Abla? Aa abla gitti, sesini duymuyoruz.
Aa. Oğlum yarra.
Bak.
Yerde bir şey var. Yerde bir yerde bir kaset buldum amına koyayım. Bir ta Tamam iki, iki tane buldum, iki tane buldum.
Kanka geliyor. Gel gel.
Ben saklandım, ben saklandım. Benim yanımda direkt. Benim yanımda. Aa, anne. Anne. Ha ışıkmış lan o. Tamam amına koyayım. Işık açıldı kanka. Ben çıktım. Kanka gel karşıya geçelim bence, gel gel. Kanka shift'i çok kullanmayın bence, var ya lazım olacak amına. Aa düşerseniz evet doğma.
Bekleyin. Ne bekleyin eşekler.
<laughs> Abi kız işte erkeklerin yürüyüşü kızların yürüyüşü amına. <laughs> Her yer aa düştü ama. <laughs> Aynen öyle düşerken aa dedi bir daha. Kanka ikimiz kaldık, ne yapacağız amına koyayım. <laughs> Dans dans ikiye bas. Arkadaşlar siz niye öldünüz?
Bir şey değil mi? Bak önümden bir tane canavar geliyordu.
Evet.
Bir dakika, ölünce ne oluyor şimdi?
Team'e gelsenize bir.
Baştan mı başlıyor yani?
Ben, gelin bir.
Ben size dedim. Siz bizi duyuyor muydunuz bu arada?
Evet. Evet. Sizi böyle cennetten izliyorduk, evet.
Öyle mi? <laughs>
Yok artık. Ya Kadir az önce sen neredeydin?
<clears throat> Ben ben mi? Ben yemek yiyordum. Çorba içiyordum.
Şey.
Oğlum ben burada kalmışım, niye beni bıraktınız lan?
Gel gel.
Abi yazıklar olsun size ya.
Ben buradayım. Ya.
Vallahi yazık ya. Bu kim lan? Bunun üzerinde yazı yazmıyor. Haluna.
<laughs> Ben aslında canavarım. Yok burada kimse yok.
Aa, az önce duvarın içine girdim lan.
I'm diyor.
Lan duvarın içine girdim.
Hiç kimseyi beklemez.
Lan.
Lan neredesin? <laughs>
Sen neredesin oğlum? Çok uzak geliyor.
Oğlum senin de amına koyayım. <laughs> Oo, ne haber?
Neredesiniz?
<laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Şöyle bir sorunumuz var.
Mesela bak delik arayın.
Ben düz yerde bile
Delik arayın. Birlikte takılmaya çalışın, tamam mı? Bak delik var burada mesela.
Ne deliği? Ne deliği?
Işık kapandı anda kanka. <laughs> Işık kapandı anda buraya gireceğiz, tamam mı? Yürü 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 yürü.
Ha tamam.
Bu kim oğlum? Kadir'miş.
kaç kişi girebilir?
<laughs> O kim? Baba sen ne arıyorsun burada?
Burada bekleyelim ama.
Giriyorduk.
Baba sen ne arıyorsun burada? <laughs> Ana.
Anan ne arıyor?
Ananı arıyorum.
<laughs>
Selam.
Oo. Oo selamünaleyküm.
Kadir iş bu kadar yak.
Cennetten bütün kovulanlar burada amına koyayım.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar ben bir altıma işemeden önce bir işeyip geliyorum hemen.
Teşekkür, teşekkürler bu info için.
Teşekkürler Türkiye. Hadi. Yürü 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 yürü. Kadir'in başında.
Kadir bırakıp kaçalım mı?
<laughs> Bulur inşallah bizi.
Lan. Ne oluyor? <laughs> Nereye gittiniz? Oğlum sesiniz bir yerden geliyor ama bulamıyorum sizi.
Gel hala.
Varlığı
Sen seçildin Recep.
kaydetmemiz gerekiyor.
Ho. Kanka görevler dokuz tane kaset.
dokuz tane kaset. Görevler iki iki ayrılalım bence. Tamam.
Tamam.
Ben yine öleceğim.
Hayır ölmeyin, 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 ölmeyin.
iki iki ayrılalım.
Lütfen.
iki iki ayrılalım.
Lütfen.
Oğlum çok...
Abi biz ne yapalım? Esra abla gel, biz de bu taraftan.
Tamam siz o tarafa.
Kanka biz de o taraftan gidiyoruz ha. Kanka akşam olduğu zaman burada buluşalım. <laughs>
Aynen.
Biz karşıya geçelim abla, gel. Gel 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 gel.
Ama çok güven, çok safe oynayın.
Geliyorum.
Çok safe oynayın. Lan bizi niye <laughs> ya bu şey olmadı mı amına koyayım?
Kanka biz karşıya geçiyoruz. Bak sakın düşme abla.
Hani ananı sikeyim vallahi gel.
Ananı delik bul, delik bul, delik bul.
Eyvah.
Delik yok mu delik? Delik yok.
<laughs> Ya.
Işığını aç, ışığını aç, ışığını aç hemen.
Işığım açık.
Bok yedik, bok yedik, bok yedik.
Oha. Gerçekten yok.
Kaset buldum.
Tamam. Nerede saklanacağız?
Abi bilmiyorum. Bok yedik. Çok büyük yedik.
Eyvah.
Geliyor. Yere bakma. Aman arkana bakma, sakın bakma. Geliyor geliyor, doğdu doğdu, hala gitmiş değil. Hala gitmiş değil. Aa dur dur, delik buldum. Gel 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 gel. Abicim beni bir bırak.
Git git.
Aa! Hayır Esra abla öldü yine. Hayır.
Badem suyu lazımmış şu an.
Dur dur bekle, ben banda şu an seni do doğuruyorum şu an. <laughs> Doğuruyorum seni.
Daha demin bir trafik kazası oldu. Adam araba adamın arabayı süren adam adamın ananı s**eyim ne oldu? Araba.
Badem suyuyla dirilttim seni, tamam. Badem suyuyla mı diriltiyoruz yani? <laughs> Yusuflardan uzaklaştık baya.
Giremedim içeri. on saat girmedim. Giremedim içeri.
<laughs> Ben de takılı kaldım. <laughs>
Ay <laughs> ya var ya bak aklım çıktı yine ya.
Allah dans. Işık gitti. Elektrikler girince kayda alın diyordu. Kayda gir. Ya tamam çıkalım artık ya. Oğlum.
Şey diyeyim mi? Ben de badem suyu, badem suyu yok bak.
Ölümden korksaydık. Aaaa! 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 <laughs> Hayır. Akıl sağlığı kritik ma hemen madem badem suyu bul diyor.
Eyvah.
Badem suyu yok bende.
Badem suyu yok. Bende de yok. Bende de yok. Tek demiştim.
Kanka badem suyu.
Kanka sizi bulamayız, imkansız.
Kanka. Kanka ben öldüm kanka.
İmkansız bulamayız.
Arkadaşları izliyoruz şu an. Kanka Esra ablaya bakıyorum şu an.
Orada
Esra abla ölmüş lan. Oğlum.
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik.
C T R L.
Aa, bir saniye.
Luna geldi, Luna. Luna. <laughs>
<laughs>
Şimdi birinin bak biri kendini çok fena riske atıp onu çekmesi gerekiyor, tamam mı?
Sarbaşı. Ben atarım.
Bunu sona bırakınca çok fena boka giriyorsun.
Şaka, ben atmam. Bol bol badem suyu bulun. Ben bandaj bulun.
İki iki ayrılalım.
Bol bol antidot bul bak. Antidot diyorum şey, badem suyu bul. Abi kaset ben bir tane buldum. Yusuf ne kadar bulmuş lan?
Kaset var.
Nerede? Aa geliyor!
Sen de bıraktın gittin be hoca. Ah be, ah be.
Unuttun mu beni? Her şeyimi sildin mi bütün?
Yapma ağlarım. <laughs> Dur bakayım.
Oğlum bas bas!
<gasps> Onlar canavardan kaçıyor şu anda. Bak deliğe gir Kadir. Heh.
Kanka. Ha tamam tamam. Esra abla yaşıyor mu?
<laughs> Gram umurunda değil değil mi Kadir?
Esra abla yaşıyor mu? Yaşıyor. <laughs> Biraz biraz öyle.
Yaşıyor yaşıyor.
<laughs>
Abi birlikte hareket etsenize siz. <gasps> Abla, abla arkanda abla.
Aha kamerayı açtım. Aa kamerayı açtım. Canavarı kaydetme görevi tamamlanıyor. Esra abla bu tarafa çek, bu tarafa çek. <laughs> Bu tarafa çek.
Abla gir, abla gir.
Gir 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 gir. Tamam. Canavar, canavarı kaydetme görevi tamamlandı herhalde. Tuzakları kayda alın diyor. Tuzakları nasıl kayda alıyorsun ha?
Ne tuzağı?
Görevlerde ya görevlerden birinde öyle diyor.
Çukurlarını kaydedin.
Bir şey diyeyim mi?
Çünkü az önce canavardan kaçarken
Ben buraya aa canavar yanımda. Esra abla canavar benim yanımda şu an.
vallahi.
Yani sen rahattasın, çık dolaş.
Yok ölmedi kimse.
Abla.
İyi.
Aha.
Tamam kayıt al şimdi.
Aha kayıt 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 kayıt.
Kayıt al.
Asansöre geri dön diyor.
Asansöre geri dön. Asansör nerede <laughs> amına kodumun asansörü?
Abla asansörde. Asansöre
Luna canavar info var mı? Canavar info var mı Luna?
Bak duydun sesini. Sağında bir yerlerde canavar var.
Evet arkamda, bayağı arkamda kaldı o benim. Tak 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 kapıda kim var?
Ben gidince sen.
Şu anda kutuplardayım. Anam.
Aga be. Hadi koş koş koş.
Luna şu an labirentteyim ama. <laughs> Aa ben karşıya mı geçmişim lan?
Asansör mü?
Aa! Şu an tuzak çukurlarını kaydediyorum arkadaşlar. Kaydettim. Hemen geri döneceğim. Çünkü ölmemem lazım arkadaşlar. Çok sıkıntı bir durum.
Şinanay da yavrum şinanay.
Diyeceğim.
Orası
Siktir git mesela. <laughs> Yusuf neredesin lan? Yusuf nerede o? Nerede o? <laughs> Şinanay'da yavrum diyor. Nerede o?
Kahveci gazozcu.
Piç. Ta ebesinin amından duydum sesini. Şinanay'da yavrum Galatasaray diye. <laughs> Pezevenk.
<laughs> Harbi mi?
Ebesinin amından duydum sesini.
Peki birim senden.
Önce bak pervanelere dön.
Oh, ben bir sürü badem
Kanka karşıya mı geçsem?
Yana yana külüm.
Hem sihirli gibi hem gerçek.
Yani bunlar gel abla gel gel gel.
Na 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 na.
Geliyorlar abla gel gel gel. Bak şimdi bunlar geldi ya direkt karanlık çökecek buraya.
Artık buradayım. Nana herkesi götten sikecek.
Eyvah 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 geliyor.
<laughs> Oğlum bu Backrooms dansının TikTok'ta ünlü olması lazım ha.
Bir şey olursa bir şey olursa
Kanka ölmek istemiyorum.
Kardeş benim bir yarrağı yalala. Lan ne var ki la bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Aa Smiler.
var mı?
Var, kaydettim.
Ananı vallahi aklım çıktı.
Tamam girdim geri içeri. Tamam.
Kaydettin mi?
Evet halloldu. Kaç kaç. Yusuf'tan uzaklaş kaç.
Gel gel gel.
Buraya gelin.
Aa geliyor.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Yusuf ne oldu? Öldün mü lan? Aa öldü. Dur Steam'e geçer şimdi o, bekle.
Ananı!
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına.
<laughs> Selamun aleyküm.
Gel.
<laughs>
Eşek.
Bu kim lan? Hayır, Kadir sandım. Kadir neredesin?
Benim amına koyayım.
Gel bir öpücük, gel bir yanağına öpücük kondurayım, gel buraya.
<laughs> Oo.
<laughs> Lan dur dur.
Oha biz çıkalım. Dur da biz çıkalım.
Gelin dördümüz bir anda koşmaya başlayalım.
Tamam çık çık şu tarafa şu tarafa şu tarafa gel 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 yürü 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 yürü.
Gel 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 gel, yürü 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 yürü. Kaybetme kaybetme, gel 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 gel.
Çık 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 amına amına Aa Aa gülen yüz.
Enerjiz.
Amına koyayım gülen yüz var.
Harbi mi?
Harbiden aa merhaba.
Oğlum bir işimize yaramıyor ki, boş ver.
<laughs> Yarrağım.
Bizim
Aa asansöre geldik. <laughs> Yusuf <laughs> bir şekilde bir info vermemiz lazım buna ya. Asansörün oraya gelin. Kasetleri toplayın. Aa sekiz kaset bulmuşlar. Tamam biz burada bekleyelim. <laughs> Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hemen kısacık bir sürede yani like ve abone olacaksınız. Bu kadar. Kick kanalımı da takip etmek isteyenler olursa kick nokta com slash ndngkadir yaparak kanalıma ulaşabilirsiniz. Ha ben bunu yazmakla uğraşamam amına koyayım diyorsanız da YouTube profil linkinde hemen orada Kick bulunuyor yani. Aa geliyor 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 geliyor. Lan! Aa Yusuf! Yusuf! Gel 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 gel. Yok mu? <laughs> Yusuf. Neredesiniz? Götümü siken yok mu? <laughs> Neredesiniz? Asansörü buldum. Amına koy. <laughs> Oğlum nerede bunlar amına koyayım yeter ya.
Hayaller de güzeldi yaşanabilseydi.
Senin götünü neredesin oğlum?
Aga be.
<laughs> Ben öldüm amına koyayım.
As Kanka biz asansör tam karşısındayız bak tam.
Kanka Luna'yı bulmanız gerekiyor.
Gel gel gel.
Vay be.
Neredesin? Oğlum dört kişi giremedik lan şuraya.
Vay be ben. Ben size.
Aga be.
Bacısını sevdiğim neredesin?
Ne ne diyor lan? Ne diyor ne?
Ne diyor oğlum Tatar siki?
Ah be.
Allah aşkına diyorum.
İşte Yusuf pezevenginden de kurtuldu, kurtulduğumuza göre artık <laughs> artık
Aga be.
Vay be.
Aga be.
Kasetlerin hepsini ben buldum lan pezevenk.
Harbiden ha kaset. <laughs> No.
Oğlum sarıyordu lan, oynuyorduk işte.
Seni diriltelim, öyle mi yapalım o zaman?
Evet, beni diriltin ondan sonra.
Ne oluyor oğlum? Lan!
Kadir nasıl öldü?
Ben niye öldüm oğlum?
Ya ölmedik bir dur sakin.
<laughs> Yusuf ne yaptın lan, doğru söyle.
Diyorum.
Bizi diriltmeniz lazım, başka yol yok.
Bıraktım.
Görevin daha bitmedi.
<laughs> Görevinde.
Bu ne? Bunlar ne?
Ne oluyor? Lan!
Ne oluyor lan?
Oo! Aa çekme.
Aha! Comeback is real!
Oo!
Comeback is real!
Lan! Lan! Ya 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 ya! Girdik! Girdik! Gol! Osimhen!
Oyunda yankı sesleri falan var diyor.
Ha, kaçış tüm oyuncuları gerektirir diyor. O ne demek?
Oğlum biz aslında var ya ikinci levele geçmemişiz lan. Esra ablayla keşke devam etseydik oradan. Ma- biz mallık yaptık.
Arkadaşlar oyunu ilk defa oynuyorum ama daha önce izlemiştim sanki. Aa, üstte de merdiven var.
Gel buraya.
Anam, bura bir yer açıldı.
Onunu! Onunu!
Gelebiliyor mu buraya? Gelemiyor, gelemiyor.
Bir şey var lan orada.
Kanka yaratık. Lan çekil amına koyduğum adamı, çekil, ışık açıldı. Oğlum bura daha korkunç amına koyayım, bu ne?
Kanka buradaki mantık ne biliyor musun? Arada bu ışıklar gidiyor. Ve birlikte oynamamız gerekiyor burada kesinlikle. Dört bir yerimizi aydınlatmamız gerekiyor. Benim bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla e, burada bir tane canavar var sürekli peşimizde.
He?
Tamam mı? Ee, o ona fener tutun, fener tutun, fenerden kaçıyor.
Aaaa!
Onu demeye çalışıyorum işte.
Ha, amına koydum desene.
Anlatırken geldi. Sürekli peşimizde olacak ama bu.
Sektir git. Ben kovalıyorum kanka, adamı kovalıyorum. Gel lan buraya orospu çocuğu.
Gürkan karımı niye siktin lan? Karımı niye siktin?
Kovalıyorum kovalıyorum kovalıyorum. Ananı s- <laughs>
Jeneratörleri tamir etmemiz gerekiyor. İlk jeneratör orada kanka. Gel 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 gel.
Koş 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 yürü yürü yürü.
Götümüzü ne yapıyoruz biliyor musun? Geldiği zaman direkt götü sırta da... Götü...
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Arkadaşlar videoya like atar mısınız kardeşim? Lütfen bir like'ı çok görme bana. <laughs> Çalıştı, tamam çalıştı.
Tamam, ilki oldu, ilki oldu, ilki oldu. Toparla, erzakları toparla. Ne var?
Pezevenk bana bırak, bana bırak, bana bırak, bana.
Her şeyi at eve. Her şeyi at.
Anam.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Demek ki burada akıl sağlığı çok zorlamayacak, enerji zorlayacak kanka.
Aa burada! Amına koyayım, altıma sıçtım.
Direkt devam edelim.
Tamam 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 canım benim. Ne oluyor?
Aa bak orada orada. Tamam devam.
Amına kodumun adamı. Gel buraya.
Fenerler.
Gel buraya. Furkan karımı niye siktin lan? Amına koydum. Arkadaşlar videoyu ve kanalı beğendiyseniz beğenin.
İyi ya bu kolay.
Beğenmeniz lazım arkadaşlar amına koyayım.
Aa.
Ve daha fazla bu serinin videosunu isterseniz yorumlara abanın. Bak yorumlara kesinlikle abanın kardeşim.
Oo, burası gittikçe ki.
Bunu açmadık mı oğlum biz zaten?
Yo, açılmamış.
Ha.
Aa, üç oldu. Son beş tane kaldı.
Helal.
Eyvah.
Ah, kimin için atıyor? Oğlum ne oluyor lan?
Bak.
Sektir.
Gel içeri gel, içeri gel, alacağım ben seni. Gelin ikiniz de gelin, ışık tutun, ışık tutun. T'ye basın.
Tutuyorum tutuyorum. Sektir git.
Alıyorum. Ne diyor?
Ah, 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 ah. Zengin gülüşü yapıyorum arkadaşlar artık her videoda arkadaşlar.
Daha çok karga karga sesi gibi oldu ama.
<laughs>
Kaldık, kaldık, kaldık.
Karga sesi mi? Ben niye lülülül diyorum amına?
Kanka ışık kapanırsa ne yapacağız?
<laughs> Yine sola sen sağa ananı sik.
Aa kapandı, kapandı.
Şom ağzını götüne sokayım sus.
Aynı tak.
Anda on kişi.
Kanka T'ye basınca diğer bölüme geçiyormuş. Öyle dediler bana şimdi.
D mi? Hangi D?
T. T T.
T mi?
<laughs>
Pezevenge bak. <laughs> Ben de diyorum T ışık değil miydi ama? Ya bu da çalışıyor ya.
Kanka biz yanlış ilerliyoruz, gel.
Aa Luna.
Devam et.
<laughs>
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim ben.
Ben öldüm gençler.
Abla Allah rahmet eylesin. Aa göt duvar, göt duvar, göt duvar, göt duvar. Luna ortaya sen. Sağ ve orta ben, sol ve orta Yusuf.
Yusuf, Yusuf ölecek, Yusuf.
Luna, Luna sol ve ortaya bak. Ben sağ ve ortaya bakıyorum.
Yusuf Yusuf ölmüş, Yusuf ölmüş. <laughs>
Aga be. Luna sol ve orta, sol ve orta, sol ve orta.
Oğlum ben nasıl öldüm lan?
Luna, Luna T'ye basınca ışınlanıyor musun Luna? <laughs>
<laughs>
Yusuf'tan çaldım.
Kadir badem suyun var mı?
Meyve suyu var oğlum. <laughs> Portakal suyu var.
Bitirin.
<laughs> Pezevenge bak baba, göte bak, göte göte. <laughs> Göte.
<laughs> Eyvah.
Kanka şu göte bülbül öte üf.
Ay, Kadir.
<laughs> Keko sesi.
<laughs>
Oo harbiden göte bak göte. Kaslar tam ortada.
<laughs>
<laughs> Kaslar bana hepsi.
Kaslı kaslı.
Kadir onlar erkek biliyorsun değil mi?
Belki kız, nereden biliyor? <laughs> Nereden biliyor? Ben bir şey göremedim adamlarda. <laughs> Erkek olduklarına dair bir belirti göremedim. <laughs> Bir tane kalıyor değil mi bundan sonra? Arkadaşlar çok az kaldı.
Evet.
Bu birinci bölümün bitmesine çok az kaldı.
Aa, tamam. Sağ orta sen, sağ orta sen, sol orta ben.
Gitme, gel buraya, gel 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 gel.
Lan bu taktiği bir zamanlar kimle yapardım be?
Aga be. Pezevenk Yusuf diye biri vardı arkadaşlar, onunla yapardım.
Şimdi öyle mi oldu? <laughs> Eyvah.
Pezevenk Yusuf. Kanka sa- sana bir kanal açalım. Adı Pezevenk Yusuf. <laughs> Onanı Gö çok hızlı çevir, çok hızlı çevir. Çok hızlı çevir. Lan!
Ne oldu lan?
<laughs> Hepimiz öldük. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir bölüm oldu. Güzel bir oyundu. Ekiple bayağı eğlendik. Ee, ikinci bölümü tam geçiyorduk ki maalesef geçemedik. Birden sikler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Herkes dans ediyor. Durun biz de dans edelim.
Basıyorum, herkes hazır mı? Bastım.
Videoyu beğendiyseniz mutlaka yorum yapıp e, beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone olun. Videonun ikinci partı yani yüzde yüz gelir. Yani muhteşem bir video çünkü bence. Yani umarım siz de seversiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Şuradan çıkan videoyu tıklayarak diğer videoya geçebilirsin. Buradan da kanala abone olabilirsin. O zaman kendine iyi bak. Görüşürüz. Bak şurada video var. Bak tam burada bak. Burada. Bak şurada çıkacak. Tam parmaklarım üzerine. Hadi git oraya git. Hala ne bekliyorsun? Gitsene oğlum. Git. Tamam, böyle bir çıkış yaptık.
Amınoğlu YouTube.
<laughs>
<laughs>